Merhabalar. üç bin on sekiz metre rakımdayız. Karataş Buzul Gölü. İsmini e, şuradaki Karataş zirveden alıyor. Çok kayalık bir zirve, çok keskin kayalık bir zirve. Burada kıştan kalan buzullar var. Oraya birazdan geçeceğiz. Gölün rengi turkuaz. Bu turkuaz renk gölün çok derin olduğunu gösteriyor. Ee, ve gölün suyunun geldiği dere de yok, e, akıntısı da yok. Yani gölün ne giriş suyu var ne çıkış suyu var. Tamamen kapalı bir çanağın içerisinde bir göl. Birazdan oradaki e, boyun var, kayalık boyun. Oradan e, buradan geçip o çok dik orası ama aşmaya çalışacağız. Duman var. Havada biraz bozuk. Ama şansımız yaver giderse aşacağız. Gitmezse döneceğiz.